Ağrı Doğubeyazıt'ta satış kampanyası başladı. Bu yemek masası, şu gördüğünüz gibi, şu koltuk takımı, şunlar da, şu da beyaz takımı, şurası da, işte şurası, bu var. İşte gördüğünüz gibi büyük bir kampanya başlamış, bunların satılıyor Doğubeyazıt'ta. İşte şunlar. Bir de e, yemek masası var. Tek bu baza var. Şudur. İşte şunlar. Yani gördüğünüz gibi. İşte şunlar var. Tamam. Maşallah. <clears throat> Şunlar. Görüyorsunuz. Şu anda üst kata çıkacağım. Üst kata bir çıkayım. Bakalım orada neler var. İşte şöyle. Bu da yemek masası. Şu da oturma işte şöyle. Maşallah ne güzel. İşte şunlar dolap. Şurası da yemek. Yemek masası. Mutfak dolapları şöyle. Burası da çok güzel yapılmış. Şöyle böyle göstereyim. Şöyle. İşte bunlar var. Gördüğünüz gibi. Ee, ben üstte numara atacağım. O numarayı arayın. Yani fiyat bilgisi için. İşte şöyle. Gördüğünüz gibi koltuklar var. Masa. Şunlar. Masa. Bir de şunlar. Bir de bu varmış. Bir de şunlar. Maşallah çok güzel. Burada bir çekim. Şöyle. Maşallah.